Bugün 22 Temmuz Elazığ'da Harput Komisyon Evi Bekir abinin iş yerindeyiz. Bekir abi nasılsın?
İyi abim sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Bizim Teta 368 kavunu alım satım işlerini yaptın, pazarlama işini yaptın.
Evet. Evet.
Nasıl memnun muydun?
Memnunduk. Satışından da memnunduk. Ürün kalitesinden, tadından, dayanıklılığından, her şeyinden de memnunduk.
Raf ömrü iyi miydi?
Raf ömrü iyiydi.
Burada peki Elazığ'da tercih edilen bir kavun çeşidi mi?
Tabii ki diğer kavunlara göre hem satışı hem fiyat olarak e, yani rahat sattık.
Fiyat farkı nasıl bir fiyat farkı vardı?
Diğer kavunlarla e, minimum fiyat farkı 4 lira 5 lira arasında.
Maşallah.
Minimum.
Peki aldığınız çiftçiler verimden memnun muydu?
Valla konuşuyorduk, memnunlardı verimden.
Peki burada hale getirdiğinde herhangi bir satma problemi, alan manavdır, markettir,
Hiç satma problemi yaşamadık. Hatta yani siparişte sattık diyebiliriz.
siparişte sattınız.
Evet.
Bekir abi şimdi bu bölgede bilinen bir kavun. Türkiye genelinde biz bu kavunu tanıtımını yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Tavsiye eder misin? Türkiye genelinde yayılması, ihracata yön-
Tavsiye ederim. Niye tavsiye ederim? Hem aroma olarak farklı bir şey. Yani diğer kavunlara göre tamam. Diğer kavunlarda da tat var ama bazı bölgelerde, bazı yer yer. Ama bunun aroması bir değişik. Yani tadı bir değişik derler ya. Bir değişik bir aroması var. Tavsiye ederim. Her bölgeye de tavsiye ederim.
Yani diyorsun tadına bakan dönüp bir daha alıyor.
Aynen öyle. Diğer kavunu yani bunun tadına bakan zaten diğer kavunu zor zannetmiyorum alacağını.
Peki ihracatçı tüccar abilerimiz bu kavunu soruyor. İhracata dayanır mı? Tavsiye eder misin sen tüccar olarak?
Tabii ihracatçı abilerimiz termokinle sevk edeceklerdir, dayanır.
Yani Avrupa ve Arap ülkelerine ihraç etmeyi düşünüyorlar.
Yani A- Arap ülkelerini bilmiyorum. Onlar biraz zahmetli gidiyor ama Avrupa ülkelerine gidebilir.
Evet, abi eline emeğine sağlık. Furkan Bey burada Global Fide'den e, bu çeşidimizin fide işlerini bu bölgede yapan arkadaş. Furkan Bey nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz umarım.
Teşekkür ediyorum. Nasıl fide kalitesi yetiştirme yönünden nasıldı?
E, Elazığ Global Fide ailesi olarak kesinlikle mükemmel, bizi zahmete sokmadan güzel bir kök yapısına sahip ve dayanıklı bir fide elde ettiğimizi düşünüyoruz. E, Elazığ Global Fide ailesi olarak biz de ürünü destekleyeceğiz inşallah. Hakan Beylerin tedarikçiliğiyle başlayan, Bekir Beylerin üreticiliği ve satıcılığıyla müteselsil bir şekilde hareket eden bu ürünü inşallah Türkiye'nin her noktasında sunmayı planlıyoruz. Allah nasip ederse. Arıcılarla mücadele ediyoruz. Çünkü e, ürününüzden sonra bal tüketimi azaldı. Mükemmel bir aroma ve lezzete sahip. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum abi. Peki bu tohumu ektiğinizde fide yapım aşamasında hastalık dayanımı, kök şekli, çiftçiye yetiştiğindeki o bekleme süresi dayanımı, çiftçi konusunda bir sıkıntı oluştu mu?
Hiçbir problemle karşılaşmadık. Kesinlikle oldukça sağlıklı ve güçlü bir yapıya sahip. Tohumcu memnun, fideci memnun, üretici memnun, satıcı memnun.
Abi elinize emeğinize sağlık. Hakan Bey'e de teşekkür ediyorum.
Ellerinize sağlık.
Bu bölgede tohumun yaygınlaşmasını sağladı. Hepimizin eline sağlık abi.